Kıymetli hemşerilerim, sevgili İzmir severler. Göreve başladığımız günden itibaren tam 2 yıl geçti. Bu süre içinde kentimizin ve vatandaşlarımızın sorunlarını çözmek için gece gündüz çalışmaya devam ettik. Şimdi ben de akıma katılarak 2 yılda gerçekleştirdiğimiz icraatlarımızı sizlere 2 dakika içinde anlatmaya çalışacağım. Başlıyorum. İzmir'i demir ağlarla örüyoruz. İzmir tarihinin en büyük yatırımlarından biri olan 10 milyar lira bütçeli Buca metrosu projemize başladık. 1 milyar liralık Fahrettin Altay Narlıdere metro hattımızın %73'ünü tamamladık. Ayrıca başlatmış olduğumuz 414 milyon lira bedelindeki Çiğli tramvay hattı ve bunun yanında Karabağlar Gaziemir metro hattının çalışmalarını devam ettiriyoruz. Tek kalemde yapılan en büyük otobüs ihalesine imza atarak 647 milyon liraya 451 otobüs aldık. Halk taşıt uygulamasıyla belirli saatlerde %50 indirimle toplu taşıma hizmeti vermeye başladık. Ve bunların hepsini belediye bütçemizle yaptık. Altyapı için seferberlik başlattık. 349 kilometre kanalizasyon şebekesi, 71 kilometre yağmur suyu hattı yapımını tamamladık. Bu yıl 133 kilometrelik yağmur suyu hattının yapımına başladık. 120 kilometrelik ayrıştırma ve yağmur suyu hattının daha ihalelerini yapıp sel ve taşkınlara tamamen son vereceğiz. Kendi imalatımız olan 3 milyon ton asfaltla 2 yılda yaklaşık 1000 kilometre yolu baştan sona yeniledik. Kemeraltı'nı 200 milyon liralık yatırımla yeniliyoruz. Kuşaklama altyapı projesi 27 milyon liralık yatırımla devam ediyor. 153,7 milyon liralık yatırımla altyapı, üst yapı aydınlatma çalışmalarını içeren ikinci etap çalışmalarını başlattık. İzmir'in kalbi Ege Mahallesi ve Örnekköy'de yaklaşık 1 milyar lira ihale bedeli olan kentsel dönüşüm çalışmalarına başladık. Sadece iki mahallemizde değil, tüm kentsel dönüşüm projelerimiz kapsamında İzmir'de 2200 bağımsız evin inşaatlarına başladık. Pandemi döneminde yaşadığımız afetlerde bütün İzmirliler birlik olduk. Birbirimizin yaralarını sardık. 40 bin kişiye maddi yardım desteğinde bulunduk. 1,5 milyon kişilik sıcak yemek, 362 bin adet gıda paketi dağıttık. Devam ettik. Süt kutusu projesini 30 ilçede yaygınlaştırdık. 156.300 çocuğa 7 kooperatifimizin ürettiği 300 çeşit ürünü İzmirlilerle buluşturduk. Kıymetli hemşerilerim, nefesim yettiğince anlattım ama icraatlarımızı bitiremedim. Dilerseniz İzmir Büyükşehir Belediyesi web sitesinden hizmetlerimizin tamamına ulaşabilirsiniz.